Bursa'dan katılıyorum ve gayrimenkulcüyüm ben de. Ee, aslında sizin söylemiş olduğunuz bazı şeyleri yıllardan beri kendim de uyguluyorum ama emlak sektöründe iki yıl içerisinde iyi bir çıkış yakaladım ve sizin o aslında söylemiş olduğunuz ilk başta bağlar çok önemli. O bağlarla ilgili bir halkın içerisinde o ses tonunuz dediğiniz o ses tonunu yakaladım. Ve şu an daha çok yeni olmak üzere biraz daha kademe atlayarak kendi yerimi açmak üzere açtım diyeyim artık. E, ortak bir girişimdeyim. Ama şöyle e, hiçbir tanesine yetişemiyordum ben. Yani en azından bu e, bir TikTok'ta oydu buydu falan, ben TikTok'u hiç önemsemiyordum mesela. Ama oradaki güncel şarkılardan sonrasında gençlerden çok daha farklı etkiler aldığını gördüm. Şimdi siz de bunları bazı şeyleri desteklemiş oldunuz bu konuda. Benim herhalde en önemli aksiyonum günlük videolarımla ilgili olarak sizin söylemiş olduğunuz gibi hem öğrencileri zaten arka planda destekliyordum ama sosyal medya ve bu tarz içerikler üreten kişilerle bir bağ kurup e, muhtemelen her gün onlara videolarımı atıp YouTube ve e, sosyal medya sayfalarımı e, devam ettirmesini isteyeceğim. Çünkü ben gerçekten çok yoğunum. E, herhalde bu taraftan da bir burs gibi bir şey veririz.
Tabii.
Onlara da katkı sağlamış oluruz. Hem de biz kendimizi çok daha iyi değerlendirmiş olabiliriz diye düşünüyorum. Yani tek hamlede yapayım. Hem iyilik yapayım hem kazanayım.
Ben yolda giderken dinlerim falan diye düşünüyordum ama bayağı oturdum bir kahveye, ya bir şey oluyor burada, önemli bir şey. Sonra bayağı bildiğiniz Opet'e geldim. Böyle sayfalarca not aldım. Teşekkür ederim. Durumum budur. <laughs> Yapacağım bir şey hızlıca anlatayım. Birincisi soru ve web ne, ne yapmışım? Aha. Soru web'i veri tabanı oluşturacağım. Evet. Antalya'da yaşayan ve TikTok, gerekirse YouTube gibi böyle fenomenler, Instagram'da kimler var onları araştıracağım ve iletişime geçeceğim. Aynı zamanda e-mail marketing ile ilgili bir otomasyon programı araştıracağım. Ben bunları yapacağım. Teşekkür ederim. Ayrılmak zorundayım. Bayağı değerleme yapacaktım ama kaldım ve sizinle kaldım çünkü öncelikler önemlidir.
Gerçekten çok keyifliydi açıkça ve çok e, doyurucuydu ve çok da ilham vericisiniz bu arada. E, motivasyon, çok yüksek bir şekilde motivasyon veriyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Ben
Ciddi, inanılmaz bir eğitim programı oldu. E, bu işimde bana çok katacak. E, ben burada birinci sırada şunu yazdım işimle alakalı. Bir üretici firmanın, bir Türk firmasının ben Network Marketing Türkiye Genel Sorumlusuyum. E, işim sahada insanlarla, dijitalden aslında uzak, ancak bunu dijitalle nasıl bağdaştırabilirim? Daha nasıl nirvana, daha nasıl zirve olur? Onunla ilgili birçok not aldım. Önce onları gözden geçireceğim. Sonra yapay zekayı biraz daha böyle herhalde orada e, pasif olduğumu, çok ilgilenmediğimi, e, belki de zaman ayıramadığımı, e, diğer tarafların daha yoğun olduğunu fark ettim. Ama ne kadar önemli olduğunu sizin vermiş olduğunuz bilgilerle de böyle e, cebime ciddi bir Yük olarak aldım. Onları hızla hayata geçirmem gerekiyor. E, ben çok teşekkür ederim tekrar bu kıymetli bilgiler için.
Konuşmaların kayıtlarının alınması için bir santral ile anlaşacağım öncelikle ilk olarak ekibimdekileri kontrol edememediğim için. Google P Max e, daha önce duymadığım bir karar vuran, bununla ilgili bir araştırma yapılmasını isteyeceğim. TikTok'ta nano influencerlarla anlaşılması için bir aksiyon alacağım. Bunlar işimle ilgili, kendimle ilgili de gün, kendime günlük yarım saat eğitim için ayırmakla ilgili daha istikrarlı bir karar.
Çok güzel, çok e, faydalı bir program oldu. Çok e, önemli notlar aldık. Çok teşekkür ederim. Yani öğrenme bitmeyen bir süreç. Öğrenmeye devam edeceğiz. Ondan sonra bu programları takip etmeye gayret edeceğim ben de. Çok çok faydalı olduğuna inanıyorum. İnşallah tekrar görüşürüz.